İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 19-27 Mart tarihleri arasında Emniyet ve Jandarma tarafından 27 farklı ilde terör örgütü FETÖ'ye yönelik operasyon düzenlendiğini duyurdu. Sosyal medya hesabından operasyonlarla ilgili açıklamalarda bulunan Bakan Yerlikaya, 19-27 Mart tarihleri arasında Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Jandarma Genel Komutanlığı TEM Daire Başkanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü TEM Daire Başkanlığı, KOM ve İstihbarat Başkanlıkları koordinesinde 27 ilde FETÖ'ye yönelik düzenlenen operasyonlarda 73 şüpheli yakalandı, 48'i tutuklandı, 16'sı hakkında adli kontrol kararı verildi. Diğerlerinin ise işlemleri devam ediyor. Operasyonda çok sayıda doküman ve dijital materyal de ele geçirildi. Operasyonlarda yakalanan şüpheliler, terör örgütünün askeri mahrem yapılanması ve güncel yapılanması içerisinde faaliyet yürütmek, ankesörlü telefonlarla örgüt içerisinde sorumlu şahıslar ile irtibatta bulunmak, örgütün kripto haberleşme programı ByLock kullanıcısı olmak, sosyal medya hesapları üzerinden FETÖ propagandası yapmak suçlarından aranıyordu. Ayrıca operasyonlarda FETÖ soruşturmaları kapsamında ifade ve teşhislerde adları geçen, haklarında kesinleşmiş hapis cezasıyla aranma kaydı olanlar da yakalandı. FETÖ elebaşının ölümünden sonra da bu hain terör örgütüne yönelik yürüttüğümüz mücadelede hiçbir gevşemeye yer yok. Milli irademize darbe yapmaya yeltenen bu hain yapıyı temizleyene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Valilerimiz, operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımız ve operasyonları gerçekleştiren kahraman jandarmamız ve kahraman polislerimizi tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.